bir Şubat iki bin yirmi beş. Arıları dışarıda besliyorum. Havaları iyiyken arılarınızı kontrol edin arkadaşlar. Bir hafta on gün boyunca <clears throat> ülke genelinde hava sıcaklıkları sekiz ila on derece düşecek diyor meteoroloji. Bu birkaç gün daha bize fırsat. Arılarımızın yavru atımını, kek ve fondan stoğunu kontrol edelim. Şöyle dışarıda besliyorum. Yine biraz bal sulandırdım. Gayet güzel çekiyorlar. Peynir kutusunun içine şurupluk yaptım. Kenarlarını iğneyle deldim. Şu da balın kabı. Dibini yalasınlar diye bıraktım. Az az polen girişi de var. Bu sene yine kurak bir kış olacak galiba. Arılar erkenden uyandılar, yavruya geçtiler. Çevremdeki meyve ağaçları bile tomurcuklandı yani. Daha cemrelerin düşmesine bir ay var. Şu tut dalı. Yani birkaç gün daha böyle giderse
Evet arkadaşlar.
yaprak açacak.